Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara. Kandıra İzmit Yolu 4. kilometre. Telefon 0262 551 21 71.
18'de Sayın Başbakanımızla önce adaylarımız, sonra da biz görüşüp inşallah onun gösterdiği adayla akşam dönmeyi, geç vakitte olsa dönmeyi ümit ediyoruz. Hamdolsun bugüne kadar çok güzel bir adaylık süreci geçirdik. 6 kişiyle birlikte genel merkezimize gittik. Oradaki istişare ve görüşmelerimizi yaptık. Öncelikle ben bu 6 arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de hiçbir yıpratmadan her zaman sadece ve sadece AK Parti'nin lehine olacak şekilde bir süreci hep beraber geçirdik. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki siyasetlerine de örnek olmasını diliyoruz, dua ediyoruz. İnşallah hayırlı olmasını tekrardan diliyorum ve Bismillah diyerek buradan yola çıkıyoruz. Akşamki görüşmemiz planlanan saat 18 ama genelde sarkar böyle şeyler. Artık ne zaman görüşürsek sayın basın mensuplarımızı ve kamuoyunda sonucu aldığımız takdirde hızlı bir şekilde bilgilendireceğiz. Bizim de tabii bu 4 yıllık sürecimizin bitmesi anlamına geliyor. Yeni bir arkadaşımızın aday olarak gösterilmesi ve 7 Şubat'ta yapacağımız inşallah kongremiz. Her şeyin bir sonucu var. Yarınlar çok yakın. Bizim için de bu yakınlık artık gelmiştir. İnşallah bizden çok daha iyi yapacağına inandığımız 4 arkadaşımızla gidiyoruz. Hangisi olursa olsun onun yanında duracağımızı da söylemek istiyoruz. Gözümüz asla arkada değildir. Böyle söylerken yanlış anlaşılmasın. Asla arkada değildir. Çünkü biliyoruz ki çok daha güzel, çok daha başarılı, rakamsal bazda da başarılı çalışmalara imza atacak arkadaşlarımız burada olacaktır. 31 Ocak'ta yine hep beraber inşallah fidanlarımızı toprakla buluşturacağız ve 7 Şubat'ta inşallah Sayın Başbakanımızın teşrifiyle çok coşkulu, kalabalık, bize yakışır bir kongre yapmayı ümit ediyoruz. Bununla alakalı davetiye dağıtımlarımıza başladık. Hızlı bir şekilde yani her bir STK'mıza, sendikamıza elden geldiğince uğramaya çalışıyoruz. Sadece bugün ara verdik. Ankara dün belli olduğu için ama yarın sabahtan itibaren yine aynı hız ve çalışmayla davetiyelerimizi bu sefer inşallah Halef Selef il başkanları olarak vermeyi ümit ediyoruz.
Herkes layığını bilmiş başkanım.
Bir saniye başkanım.